Merhabalar, 30 Nisan 2022 tarihinde Boğa burcunun 10 derecesinde bir güneş tutulması yaşayacağız. Bu videoda bu tutulmanın etkilerini paylaşacağım sizlerle. Aynı zamanda burçlara ilişkin yorumları da aktarıyor olacağım. Nisan ayı itibariyle artık tutulmalar döngüsünü başlatıyoruz. Mayıs ayında da önemli bir tutulmamız olacak ve Akrep Boğa aksını artık yavaş yavaş hissetmeye başladığımız kadersel döngülere girmiş bulunmaktayız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa, yeni gören arkadaşlar varsa abone olarak destek olurlarsa çok mutlu olurum. Zil tuşuna basarak bildirimleri açarlarsa da yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olurlar. Evet, bakalım bu boğa tutulması, boğa burcunda kuzey ay düğümü yönünde meydana gelen bu güneş tutulması bizlere neler getirecek? Öncelikle tutulma haritasına baktığımız zaman 27 derece yay burcunun yükseldiğini görüyoruz. Ve yükselen yöneticisi Jüpiter'in ise haritanın Placidus yönteme göre 3. evinde bulunduğunu ve burada Venüs ve Neptün'le kavuşumda olduğunu görüyoruz. Venüs, Neptün, Jüpiter kavuşumu henüz İkizler Burcu'na girmiş olan Merkür ve Plüto arasında da çok güzel 60'lık açılar oluşturuyor. Burada aslında bu üçlünün, bu iyicil üçlünün Balık burcunda kavuşması ve yükselene de anın haritasına kare görünüm yapması değişim için, gelişim için, artık mevcut bir düzen değişikliğine gitmek için bir takım kadersel fırsatların bizle beraber olduğunu gösteriyor. Ama bu değişime bizim ne kadar direnç gösterdiğimiz veya bu yeniliğe ne kadar hazır olduğumuzla alakalı bir sınav sürecini işaret etmekte. Güzel bir değişim var, kadersel bir değişim var. Mevcut düzeni bırakmamız gerekiyor. Belki konfor alanından çıkmamız gerekiyor. Ancak bu noktada bireysel olarak farkında olalım veya olmayalım direnç gösteriyor olabiliriz. Çünkü Satürn'ün buradaki ikinci ev kombinasyonu özellikle Kuzey Ay düğümüne ve Merkür'e kare görünümler yaparak ne kadar yeterliyim, ne kadarını başarabilirim gibi soruların cevabını almamız noktasında bizi sınıyor ve sorumluluklarla bizi zorluyor açıkçası. Yeterli kaynağım yok, yeterli zamanım yok, yeterli param yok, ben bu işin altından kalkamam gibi kalıplarla aslında bizi sınayan bir Satürn var. Burada bizim gitmemiz gereken o heyecan verici yol her neyse bununla alakalı bunu büyük bir risk gibi görerek mevcut konfor alanında kalma riskini göze alan bir yaklaşım sergiliyor. Burada Placidus yönteme göre 4. evde meydana gelen ancak esasında 6. evde 6, 4 ve 5. evleri kapsamı alan bir tutulmadan bahsediyoruz. Bu evler özellikle bizim yaşadığımız yer, konfor alanımız, yaratım alanımız, düzenimiz ve günlük faaliyetlerimizi gösteren evlerdir. Demek ki bu alanda artık bir yenilik enerjisi, artık bir değişim enerjisi gündeme gelmeye başlıyor ki keza 4 derecelik bir orbla Uranüs'ün de bu tutulmaya eşlik ettiğini görüyoruz. Biliyorsunuz ki Uranüs uzun zamandır Boğa burcunda ve bu senede bilhassa Kuzey Ay düğümüyle temasları çok fazla olacak. Bu noktada baktığımız zaman Boğa burcu temalarından özgürleşmemiz gereken bir süreçteyiz. Nedir? Boğa burcu temaları sahip olduklarımız, bize ait olduğunu düşündüklerimiz, kaynaklarımız, parasal durumumuz, belki de bu konuyla alakalı algılarımızı kırmamız gereken bir süreç. Yani ekonomik anlamda yaşamış olduğumuz sıkıntıların temelinde aslında paraya ve kaynaklara olan bakış açımızı sorgulayarak başlayabiliriz. Bu noktada aslında sahip olduğumuzu düşündüğümüz şeylere sahip olmadığımızı, ekonomik kaynakların mutlu olmak için yeterli olmadığını, her an elimizden kayıp gidebileceğini de bizlere gösteren bir yerleşim oldu ki keza burada da mevcut düzenin, mevcut konfor alanının, mevcut rutinlerimizin değişmesi adına aslında kadersel döngüler tetikleniyor. Tabii ki her doğum haritası aynı oranda etki almayacaktır ama burada bilhassa sabit burçların o inatçılık gösterdikleri, o direnç gösterdikleri alanlardan sarsıcı bir etkiyle sallanarak çıkması ve buradaki heyecan verici ve büyük bir risk olarak kabul edilen deneyim, yeni durum her neyse buna bir şekilde bodoslama atlaması gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Ama şükür ki burada özellikle Venüs'ün, Jüpiter'in ve Neptün'ün kavuşumu aslında ilahi bir koruma altında olduğumuzu gösteriyor. Artık bir şeyleri tamamlayıp, bir döngüyü tamamlayıp yeni bir döngüye hazır gibiyiz. Ama belki de bedensel olarak, fiziksel olarak buna kendimizi hazır hissetmiyoruz. Ruhsal olarak yeni bir döngüye girmeye hazırlanırken bedenimizin döngüsünden çıkamamış olabiliriz ve bunun yorgunluğu, bunun stresi üzerimizde olabilir. Bu tutulmayla beraber aslında bu yeni başlangıç enerjisine ve yeniden bir şeyleri inşa etmek, belki de sil baştan başlamak, belki de sıfırdan başlamak adına artık değer algımızı güncellemeye ve resetlemeye ihtiyacımız olacak gibi gözüküyor. Özellikle burada Yay burcunun yükselmesi olaylara biraz daha pozitif bakabileceğimizi, vardır bunda da bir hayır felsefesiyle ilerleyebileceğimizi gösterirken Merkür'ün 0 derece İkizler burcunda bulunması da aslında yeni kararlarla, yeni fikirlerle, yeni görüşmelerle belki yeni bir çevreyle bir şeyleri yeniden inşa etmeye hazır olduğumuzu gösteriyor. Burada özellikle yaratıcı alanda, tasarım anlamında, sanat anlamında, belki bir çocuk sahibi olmak, belki bir eser ortaya çıkarmak anlamında çok ciddi destekler var. Aynı zamanda taşınmak, yer değiştirmek, yeni bir düzene başlamak, iş değiştirmek, sektör değiştirmek, çalışma programını güncellemek adına da çok güzel etkileşimler var. Biliyorsunuz zaten tutulmalar arkadaşlar ay düğümlerinin eşlik etmiş olduğu ve biraz ilerlememiz gereken yolu bize gösteren gökyüzü olaylarıdır. Yani olaylar tam istediğimiz şekilde veya istediğimiz koşullarda cereyan etmeyebilir. Ancak netice itibariyle bizim gelişimimize, tekamülümüze katkı sağlar. Bu açıdan bakıldığı zaman burada yaşamış olduğumuz o sarsıcı durum her neyse, bir taraftan da olumlu açıdan bakacak olursak bir şekilde yeniden ayağa kalkabildiğimiz, ilahi sistemin yanımızda olduğu ve her şerde bir hayrın olduğu gibi bir algıyla hareket edersek faydalı olacaktır. Bu demek değil ki sert bir tutulma yaşayacağız. Mars'ın, özellikle Balık burcundaki Mars'ın çok güzel destekleri olacak bu tutulmaya. Yeniden başlamak, adım atmak, yeni girişimlerde bulunmak, kaynaklarını yeniden oluşturmak, belki kendine yeni bir yuva kurmak adına da aslında çok güzel cesaret veren etkileşimleri mevcut. Tabi Satürn döngüsü, özellikle Satürn burada yapamazsın, ilerleyemezsin, yeterli değilsin gibi korkularla bizi caydırmaya çalışacaktır ama burada aslında Satürn'ün de anlatmaya çalıştığı şey şu. Bunu gerçekten istiyor musun? Tüm samimiyetinle bu yola girmeye hazır mısın? Bak bu yolun bu tarz bu tarz zorlukları var, sorumlulukları var gibi açılardan aslında bizi sınıyor. Kare görünümler asla engeller değildir. Bizim gelişimimize katkı sağlayan etmenlerdir. Dolayısıyla gelişmek için belki de durumun ciddiyetini de biraz daha anlamamız gerekiyor olabilir. Olaya sadece macera veya yenilik gözünden bakmak yerine olayın maliyetini de çıkarmak mantıklı olacaktır. Evet, tutulmaya dair anlatmak istediklerim bunlardı. Şimdi bakalım burçları neler bekliyor olacak. Koç burcuyla başlayalım. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Boğa burcunda meydana gelecek olan güneş tutulmasına baktığımız zaman haritanızın ikinci evinde etkili olacağını görüyoruz. Ay, Güneş ve Eros kavuşumda Uranüs'ün de bu kavuşuma eşlik ettiğini gözlemliyoruz. Burada özellikle parasal kaynaklarınız, harcamalarınız, kazançlarınızı elde etme noktasındaki arzunuz, isteğinizle alakalı önemli kadersel bir döngüden geçiyor olacaksınız. Burada aynı zamanda kendi Doğal kaynaklarınızın yanı sıra özgüven, özdeğer gibi kavramları geliştirmek adına da aslında yeni yaklaşımlar ortaya çıkarmaya başlayacağınızı söyleyebilirim. İçinizde bir potansiyel var, açığa çıkarmak istiyorsunuz ama korkularınız var, kaygılarınız var. Belki sosyal çevrenizden destek görememekten korkuyorsunuz. Belki çok marjinal fikirleriniz var, bundan kazançlı çıkamamaktan korkuyorsunuz veya yalnız kalmaktan korkuyorsunuz ama artık para kazanma noktasında, kazançlarınızı geliştirme noktasında, kendi değerinizi ve yerinizi bulma noktasında biraz daha farklı şeyler yapmanızın gerekli olduğunu hatırlatacak bir tutulma döngüsünden bahsedebiliriz. Özellikle ekstrem kazanç kapıları ortaya çıkabileceği gibi burada harcamalar da söz konusu olabilir ama bir şekilde zaten bu yıl itibariyle siz kazançlarınızı düzenliyor olacaksınız sevgili koçlar. Güzel bir süreç olsun inşallah. Görüşmek üzere. Merhaba sevgili boğa burçları, işte sizin zamanınız artık başlıyor. Burcunuzun 10 derecesinde bir tutulma meydana gelecek. Eros, Uranüs bu tutulmaya eşlik ediyor. Oldukça hareketli bir tutulma sürecinden bahsediyoruz. Çok marjinal, çok çılgın, çok ekstrem şeyler yapabilirsiniz. Birçok boğa burcunun artık farklı çıkışlarla ön plana çıkacağını söyleyebilirim. Bu noktada hayallerinizi gerçekleştirmek için artık cesur hamlelerde bulunacağınız, belki buna uygun arkadaşların da desteğiyle ilerleyeceğiniz bir süreç söz konusu. Otorite konumundaki kişilerden bazı blokajlar yiyebilirsiniz. Sizi baskılamaya çalışan, sizi engellemeye çalışan veya planlarınızı icraata koyma noktasında bir takım gecikmelerin söz konusu olması sizi asla caydırmayacak gözüküyor. İmaj değişikliği yapabilirsiniz. Kimsenin beklemediği hamlelerde bulunabilirsiniz. Hayatınızın birçok alanında reformlar gerçekleştiriyorsunuz. Artık bir takım konulardan özgürleşmeye başlıyorsunuz. Tutkularınızın ve arzularınızın peşinden gitmeye başlıyorsunuz sevgili boğalar. Bu yılı zaten sizin değerlendirmeniz gerekiyor. Sizi oldukça değiştirecek, güncelleyecek, formatlayacak bir yıl olacak ve hayallerinize ulaşma noktasında da ciddi alternatifler sunuyor olacak. Güzel bir tutulma süreci olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. 12. evinizde meydana gelecek olan bu tutulmayla beraber içsel bir uyanış ve farkındalık sürecine giriş yapıyorsunuz. Eros'un, Uranüs'ün, Kuzey Ay düğümünün, Ay ve Güneş'in 12. evinizde bulunması aslında sizin kendi potansiyelinizi sanki bir nevi size hatırlatıyor. Bak sen busun, bunu yapabilirsin veya bunu yapamazsın veya bunlardan artık kurtulman gerekiyor, özgürleşmen gerekiyor gibi mesajlar geliyor size sevgili ikizler burçları.
Üzerinize ağırlık olan, yük olan problemleri artık arkada bırakmalısınız. Geçmişin tozlu raflarını karıştırmak yerine önünüzde artık taze başlangıçlara yer açmalısınız. Ve bu noktada aslında içsel motivasyonunuzun size rehberlik edeceğini söyleyebilirim. Bununla beraber kariyer hayatınızda hızla yükselmek istiyorsunuz. Artık hırslarınız var, artık hedefleriniz var ve bunun için sınır tanımak istemiyorsunuz. O zincirleri kırmak istiyorsunuz. Bu noktada bazen inançlarınız, değer yargılarınız veya bulunduğunuz çevre size engelmiş gibi gözükebilir ama artık hiç kimse göremese de siz büyük bir değişim süreci içerisindesiniz sevgili ikizler burçları ve bu bağlamda kariyer hayatında ilerlemek adına aslında bir hazırlık evresine girdiğinizi gösteren bir tutulma olacak. Sağlığınıza her zamankinden daha fazla özen gösterin. Sağlığınız yerinde olduğu zaman icraat aşamasında da daha rahat hareket ediyor olacaksınız. Umarım keyifli bir süreç olur sizin adınıza. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Boğa burcunda meydana gelecek olan güneş tutulması haritanızın 11. evinde etkili olacak. Umutlar, hayaller, hedefler, sosyal çevreler, kalabalıklar ve kitleler alanında. Burada Ayın, Uranüs'ün, Eros'un, Güneş'in ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu çok büyük bir enerjiyi açığa çıkarıyor açıkçası. Hayallerinizi gerçekleştirme noktasında her zamankinden daha isteklisiniz, daha arzulusunuz. Hatta hayallerinizin gerçekleşmesini destekleyecek çevrelerde bulunuyor olabilirsiniz. Yeni dostluklar elde ediyor olabilirsiniz ve bu insanlar sizi ciddi anlamda teşvik ediyor olabilir. Bunun yanı sıra baktığımız zaman aslında inançlarınız değişiyor, vizyonunuz değişiyor, hayata karşı tutumunuz değişmeye başlıyor. Zaman zaman hayallerinizi gerçekleştirme noktasında bazı bütçe ile alakalı dengesizlikler yaşıyor olsanız da veya çevrenizden yeterince destek göremediğinizi düşünüyor olsanız da aslında hiç beklemediğiniz yerlerden destekler görebileceğiniz, hiç ummadığınız anda hayallerinize kavuşabileceğiniz, inancınızın ne kadar kuvvetli olduğunu fark edeceğiniz bir tutulma süreci olacak. Şansınızı zorlamaktan çekinmeyin, insanlara fikirlerinizi anlatmaktan çekinmeyin. Hiç ummadığınız kişilerden destekler görebilirsiniz sevgili yengeç burçları. Güzel ve keyifli bir tutulma süreci olsun inşallah. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Boğa burcunda meydana gelecek olan güneş tutulması artık sizi gözler önüne çıkarıyor sevgili aslanlar. Sahne sizin ve şovunuzu yapıyorsunuz. Burada uzun zamandır planladığınız, programladığınız konular her neyse artık insanlara duyurmaya hazırsınız. Kariyer hayatınız ve geleceğinizle alakalı, toplum önündeki tanınırlığınızla alakalı radikal değişimler, reformlar, çılgınlıklar yapabilirsiniz. Aniden işi bırakabilir aslan burçları, aniden evlenebilir, boşanabilir. Kariyeriyle alakalı önemli gelişmeler söz konusu olabilir gözüküyor. Bu noktada aslında Maddi anlamda da büyük gelirler elde edebileceğiniz, farklı fırsatların da peşinden koşabileceğiniz bir süreç var. Belki ortak veya eşle alakalı bir takım blokajlar ve engellemeler söz konusu olsa da aslında artık siz göz önünde olmaktan çekinmiyorsunuz. Fikirlerinizi yüksek sesle söylemekten çekinmiyor gibi gözüküyorsunuz sevgili aslanlar. Güzel bir tutulma süreci olsun inşallah. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Boğa burcunda meydana gelecek olan güneş tutulması sizin haritanızın 9. evinde etkili olacak. Yeni fikirler, yeni bakış açıları, yeni vizyonlar, inançlar, felsefeler, belki de yeni ülkeler ve yeni insanlarla alakalı gündemleri tetikleyecek. Bu dönemde hayatınıza giren ideolojiler, fikirler, bakış açıları uzun zaman boyunca hayatınızda etkili olabilir. Aynı zamanda bu dönemde karşınıza çıkan ve tanıştığınız insanların da büyük kadersel etkileri olabilir hayatınıza ve yaşantınıza. Burada Eros'un, Uranüs'ün, Kuzey Ay düğümünün, Ay ve Güneş'in kavuşumu aslında yeni yerler görmek, yeni yerler keşfetmek, farklı ve alışılagelmedik durumlar ve kişilerle haşır neşir olmak adına sizi ciddi anlamda motive ediyor. Özellikle bulunduğunuz muhitten, bulunduğunuz inançlardan, bulunduğunuz sistemden uzak bir takım durumlar ve teklifler ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Sosyal medyadan, uzak diyarlardan veya farklı kültürlerden insanlar veya durumlar ile aslında kadersel bir döngüye giriş yaptığınızın farkına varabilirsiniz. Belli çevrelerde sürekli dönüp durmanın size bir fayda sağlamadığını, eski inançların, basmakalıp düşüncelerin sizi ileriye götürmediğini fark edeceğiniz bir tutulma süreci olacak. Ve aslında bir farkındalık süreci olacak diyebiliriz. Sevgili Başaklar, hukuksal gündemlerle alakalı da önemli kadersel dönüşümler yaşanabilir. Güzel bir süreç olsun inşallah. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. Boğa burcunda meydana gelecek olan güneş tutulması haritanızın 8. evinde etkili olacak. Parasal konular, ödemeler, borçlar ve eşten gelen maddi kaynaklarla alakalı belki de önemli kadersel dönüşümler var. Burada Ayın, Uranüs'ün, Eros'un ve Kuzey Ay düğümünün 8. eve toplanması aslında zor bir meselenin sizin adınıza alternatif bir çözüm yolunun bulunması anlamına geliyor. Burada birçok terazi burcu için belki maddi konularla ilintili olarak bir proje tamamlanabileceği gibi. Bunun yanı sıra aynı zamanda zor bir meseleyi çözmek, ruhsal anlamda daha çok açılmak ve genişlemek adına da fırsatları ön plana çıkarıyor olacaktır. Tutkularınız çok artıyor, arzularınız çok artıyor. Bu konuda destekler de görüyorsunuz en yakınlarınızdan ve artık Hayatınızda büyüttüğünüz konuların o kadar da büyük olmadığını, bir şekilde çözüm yolunu bulunabileceğini fark ettiğiniz bir tutulma süreci olacak sevgili teraziler. Güzel bir süreç olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Boğa burcunda meydana gelecek olan tutulma sizin haritanızın tam karşısında 7. evinizde alçalan noktanızda etkili oluyor. İkili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler, partner ve muhatabınızla alakalı çok önemli kadersel değişimler ve dönüşümler var. Ayın, Güneş'in, Eros'un, Uranüs'ün ve Kuzey Ay düğümünün tam karşınızda bulunması aslında bir şekilde hayatınızdaki insanların hayatında yaşanan kadersel değişimlerin sizi ne kadar etkilediğini gösteren bir tutulma süreci. Burada işbirliğinden yana olmalısınız. Ortağınızın veya eşinizin planlarının peşinden gitmelisiniz. Kendi fikirleriniz noktasında inatçılık gösterirseniz belki de sizi destekleyecek bir projeden uzak kalmış olacaksınız. Bir şekilde akışa doğru ilerlemek, rüzgarın estiği yöne doğru ilerlemek sizin lehinize olacak gibi gözüküyor. Zaten hayatınızın rotasını biraz daha diğer insanlar çizecek gibi gözüküyor sevgili akrepler. Yeni ortaklıklar, evlilikler, iş birliktelikleri söz konusu olabileceği gibi davalar, anlaşmalar, sözleşmeler alanında da kadersel ve beklenmedik gelişmeler söz konusu olacak. Yeni ilişkiler başlayabilir yalnız akrep burçları için. Umarım keyifli bir süreç olur. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Boğa burcunda meydana gelecek olan güneş tutulması haritanızın 6. evinde etkili olacak. Ayın, Güneş'in, Eros'un, Uranüs'ün ve Kuzey Ay düğümünün 6. evinizde toplanması özellikle hayatınıza dair ciddi bir rutin değişikliğine sebebiyet verecek gibi gözüküyor. Birçok yay burcu için bu iş değişimi, sektör değişimi veya sağlıkla alakalı önemli bir konu olabilir. Yeni bir beslenme düzenine geçmek, belki sporu hayatına dahil etmek, yeni bir ekiple çalışmak, yeni bir işe kafa yormak gibi etkileşimleri getirecektir. Burada özellikle spora başlamak, hayatınız ve sağlığınızı rayına oturtmak adına aslında güzel atılımlarda bulunmak için güzel fırsatlar var. Belki uzun zamandır kendinizi yordunuz, hırpaladınız. Biraz dinlenmek de iyi olacaktır. Bir durum değerlendirmesi yapmak da iyi olacaktır. Birçok yay burcu için taşınma, yer değişikliği, ofis taşıma gibi etkileşimler de söz konusu. Umarım güzel ve keyifli bir süreç olur sizin için. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Boğa burcunda meydana gelecek olan güneş tutulması haritanızın 5. evinde etkili olacak. Burada ayın, güneşin, Eros'un, Uranüs'ün, Kuzey Ay düğümünün kavuşumuna baktığımız zaman Özellikle birçok Oğlak Burcu için yeni bir aşk, kadersel bir aşk, kadersel bir fırsat ve şans ile karşı karşıya kalma ihtimalini göz önüne getiriyor. Birçok Oğlak Burcu için bir çocuk müjdesi olabilir. Yeni bir projeye okey demek, sanatsal bir faaliyette bulunmak, yaratıcı bir projede adım atmak adına etkileşimler sağlayabileceği gibi tabii Eros'un da burada bulunması özellikle çok hızlı başlayacak ilişkileri de tetiklemekte. Bunun yanı sıra yatırımlarınızla alakalı ciddi riskler alarak kadersel fırsatlara kapı açabilirsiniz. Çok güzel teklifler alabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz yerlerden gelecek teklifler, anlaşmalar, sözleşmeler ve fırsatlar karşınıza çıkabilir. Burada kendinize güvenmeniz önemli. Kendinizi yeterli görmeniz önemli. Belki yeni bir aşka girmek için yeterli görmüyorsunuz. Belki yeni bir projeye başlamak için yeterli görmüyorsunuz ama çok güzel şanslar sizinle beraber olacak sevgili oğlaklar. Umarım keyifli bir süreç olur sizin için. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kova burçları. Boğa burcunda meydana gelecek olan güneş tutulması haritanızın 4. evinde etkili olacak. Burada özellikle aileniz, kökleriniz, yaşadığınız yer, konfor alanınızla alakalı çok ani değişimler söz konusu olabilir. Birçok kova burcu aniden taşınabilir, evlenebilir, boşanabilir, aileye yeni bir üye katılabilir veya yaşadığı yerle alakalı önemli güncellemeler, değişimler olabilir. Aile üyeleriyle alakalı önemli gündemler olabilir keza. Burada tabii Eros'un, Kuzey Ay düğümünün, Uranüs'ün kavuşumu aslında hızlı bir gelişmenin olacağını da gösteriyor ama burcunuzdaki Satürn'le kare görünümler özellikle sizin bu gelişmeyi veya bu değişimi çok kolay kabullenemeyeceğinizi gösteriyor. Ancak maddi anlamda da size fırsatlar getirecek, yeni kapılar açacak bir girişim olabilir. Belki bir yatırım yapabilirsiniz sevgili kovalar. Ev alabilirsiniz, arsa alabilirsiniz veya ailenin desteğiyle bir yola çıkabilirsiniz. Bu konuda kendi kendinizi bloke etmemeniz gerekiyor. Değişimlere ve bazen düzenin bozulmasına da adapte olabilmeniz gerekiyor açıkçası. Umarım keyifli bir süreç olur sizin için. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Merhaba sevgili balık burçları. Boğa burcunda meydana gelecek olan güneş tutulması haritanızın 3. evinde etkili olacak. Ayın, Güneşin, Eros'un, Uranüs'ün, Kuzey Ay düğümünün buradaki kavuşumu özellikle çok sürpriz haberlere gebe bir süreci tetiklemekte. Gerçekten beklenmedik haberler alabilirsiniz. Beklenmedik kararlar ve çıkışlar sağlayabilirsiniz. Yakın çevrenizle alakalı önemli gelişmeler söz konusu olabileceği gibi birçok balık burcunun araba alımı satımı, seyahatleri, yeni eğitimleri ve yeni fikirleri de söz konusu olacak gibi gözüküyor. Burada aynı zamanda Eros'un, Kuzey Ay düğümünün, Uranüs'ün kavuşumu birçok balık burcu için aşk teklifleri veya tutkulu proje tekliflerinin de tetiklenebileceğini göstermekte. Heyecanlı bir süreç, aksiyon alacağınız bir süreç.
Mars zaten burcunuzda, harekete geçmek istiyorsunuz. Yeni şeyler yapmak istiyorsunuz. Artık o atıl durumdan çıkmak istiyorsunuz ama bazen Satürn'ün 12. evdeki transitiyle beraber aslında kendi kendinize korkularınızla, bilinçaltınızla bloke ettiğinizin de farkına varmanız gerekiyor. Burada karşınıza çıkan fırsatlar veya yeni gelişmeler her neyse aslında bunun temelinde bilinçaltında bazı korkular bu fırsatlara ulaşmanızı engelliyor olabilir. Bununla alakalı çalışmalar yapmak adına da uygun bir süreç olacaktır sevgili balıklar. Keyifli bir süreç dilerim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, tutulmaya dair anlatmak istediklerim bunlardı. Yorumlarınızı bekliyorum. Nisan ayında neler yaşıyorsunuz? Gerçekten ilginç ve ağır enerjileri günlerden geçiyoruz. Tutulmalar döngüsünü yavaş yavaş üzerimizde hissetmeye başlıyoruz. Sizlerin hayatında neler oluyor? Yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkürler. Eğer abone olursanız, yorumlarınızı paylaşırsanız, videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız çok mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji veya ophikusastroloji@gmail.com adresini kullanabilir. Beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Sevgiler.